Şimdi geldik en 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 önemli bölüme. Hocam her şeyden önemli diyorsunuz. Evet önemli, ne yapayım, zaten önemli olmasını anlatmam gençler. Kıbrıs sorunun ortaya çıkmasının nedeni nedir? Ona girmeden önce arkadaşlar Kıbrıs'ı biz 1570'te fethettik. İnebahtı Deniz Savaşı'yla donanmamızı yaktılar ama ne dedik? Siz donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz ama biz Kıbrıs almakla kolumuzu kopardık dedik. Kıbrıs'ı aldık. Kıbrıs 1878'e kadar bizde kaldı. 1878'de İngiltere'ye Kıbrıs'ı üs olarak verdik. Çünkü Ayastefanos'tan Berlin'e geçişte İngiltere bize yardım edecekti. Böyle bir pazarlık vardı, anlattım size o konuda. 1878'de İngiltere'ye üs olarak verdik. 1914'te Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'yı tercih edince İngiltere işgal ettiğini duyurdu 1914'te. Arkadaşlar 1923 Lozan Antlaşması'yla da zaten kaybedilmiş bir ada, Lozan Antlaşması'yla da Kıbrıs'ın İngiltere'ye ait olduğunu kabul ettik. O zaman Kıbrıs İngiltere'nin elinde bu tarihler itibariyle. Peki Kıbrıs sorunu nasıl ortaya çıkıyor? Bakın şimdi. Kıbrıs sorunu 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Yunanistan'ın ada ile daha fazla ilgilenmesiyle ortaya çıkar. Ve Yunanistan 1951'de adanın kendi yönetimine bırakılması için İngiltere'ye başvurur. İngiltere olumlu cevap vermez. Bunun üzerine Yunanistan 1954'te Birleşmiş Milletler'e başvurarak Kıbrıs'ın kendi kaderini kendisinin belirlemesi gerektiğini söyler. Yani Kıbrıs için halk oylaması yapalım der. Uyanığa bak. Arkadaşlar Kıbrıs'ta 7'de 1 Türk, 7'de 6 Rum var. Halk oylamasıyla Kıbrıs Yunanistan'a katılır. Olur mu öyle şey? Ama Kıbrıs tarihi bir Türk adası. Bu Milletler Cemiyeti, Birleşmiş Milletler Yunanistan bu teklifini kabul etmez. İşte bu tarihte artık arkadaşlar Kıbrıs sorunu çıkar. Demokrat Parti dönemi. Tamam mı? Yunanistan'ın amacı halk oylamasıyla adanın çoğunluğunu oluşturan durumlar sayesinde Kıbrıs'ı kendisine bağlamaktır. Yunanistan bu girişimi de BM tarafından kabul görmez fakat bu girişim Türkiye'de Kıbrıs sorunu ile ilgilenme sürecini başlatır ve Türkiye'nin en önemli dış politikası 54'ten itibaren en önemli dış politikası Kıbrıs sorunu olur. Unutmuyoruz. Tamam. Bakalım ne oldu şimdi. Yunanistan'ın girişiminin reddedilmesi üzerine Kıbrıs Rumlar EOKA adlı bir terör örgütünü kurar. O zaman eğer size Kıbrıs Rumlar tarafından Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak amacıyla kurulan terör örgütünün amacı nedir diye sorarlarsa, terör örgütünün adı nedir diye sorarlarsa cevabı EOKA diyeceksiniz arkadaşlar. Peki EOKA'nın amacı ne? İngilizlere ve Türklere karşı şiddet kullanarak adayı İngilizlerden ve Türklerden temizleyerek Rumlaştırmak ve daha sonra Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak. EOKA'yı unutmuyorsunuz, önemli. Adanın Yunanistan'a katılması düşüncesi Rumlar arasında 19. yüzyıldan bu yana desteklenen bir siyasi fikirdi. Adadaki Rumlar bu düşünceye Enosis adını verdi. Şimdi Enosis nedir sorusunun cevabı Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak. O zaman Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak için iki tane kavram gördük. E, O, K ve E, N, Enosis. Sınavda sorarlarsa dikkat edin. Tamam. Ve bir şey daha anlatayım, geri dönüyorum oraya. Bir de arkadaşlar burada şey var. Akritas planı var. Onu da yazayım. Akritas. Akritas ise ani bir baskınla Kıbrıs'taki Türk varlığına son vermek. O zaman Yunanistan'ın Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama düşüncesi terör örgütü EOKA, emeli Enosis, ani bir darbeyle Türk varlığına son vermek Akritas. Tamam mı arkadaşlar? EOKA adlı terör örgütünün saldırılarının artması ve Kıbrıs adasındaki olayların bunalıma dönüşmesi üzerine İngiltere, Türkiye ve Yunanistan'ı görüşmeye davet eder. Arkadaşlar yapılan Londra konferansından herhangi bir sonuç çıkmaz. Çözelim der, çözülmez. Çünkü İngiltere'nin tezi farklı, Yunanistan'ın tezi farklı. Üç devletin de Kıbrıs adası ile ilgili çözüm önerisi farklıydı. İngiltere adaya özerklik önerirken Yunanistan halk oylamasında ısrar ediyordu. Türkiye ise var olan durum korunsun diyordu. Yani İngiltere'nin varlığını devam etsin diyordu. EOKA terör örgütünün saldırıları Türk köylerinde yapılan katliamlara dönüştü. Başlıyor artık Yunanistan. Bu durum üzerine 1956'dan itibaren Türkiye daha gerçekçi gördüğü Taksim tezini, yani ada Türk ve Rumlar arasında bölüştürülsün bugünkü gibi. Taksim tezini ortaya attı. Türkiye'nin bu önerisi İngiltere ve Yunanistan tarafından kabul görmedi. İngiltere tek olsun diyor, Yunanistan hepsi bizim olsun diyor. Türkiye ise artık diyor ki ikiye bölelim. Kıbrıs'ta diplomatik çözümsüzlük sürdükçe Rumlar Türk toplumu üzerinde baskı ve şiddet artırdı. Kıbrıs Türkler EOKA'ya karşı Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kurdu. Türk Mukavemet Teşkilatı'nı unutmuyoruz. Bizimkiler bunlar da. Türk Mukavemet Teşkilatı. Tamam mı arkadaşlar? Peki nedir bu? Türk Mukavemet Teşkilatı Türkiye Kıbrıs Büyükelçiliği görevlisi Mustafa Kemal Tanrısevdi'nin evinde kuruluyor. Rauf Denktaş, Burhan Nalbantoğlu, Mustafa Kemal Tanrısevdi tarafından kuruluyor. Rauf Denktaş da lider seçiliyor. Tamam mı arkadaşlar? 1958'de İngiltere tarafından Macmillan planı ortaya atılıyor. Diyor ki Macmillan planını uygulayalım. Nedir Macmillan planı? Bu plana göre adada İngiltere, Türkiye ve Yunanistan işbirliğiyle üçlü bir yönetim olsun diyor. O zaman arkadaşlar tarihte, geçmişte ortaya atılan Macmillan planı neyle ilgilidir diye sorarsa ÖSYM size, Kıbrıs'la ilgili İngiltere'nin planı dersiniz, tamam mı? 1959'da Türkiye ve Yunanistan arasında Zürih'te başlayan görüşmelerle Kıbrıs adasının bağımsız bir devlet olması fikri kabul ediliyor.
Arkadaşlar o zaman Türkiye ile Yunanistan Zürih Antlaşması'nı imzalayarak Kıbrıs'ta bağımsız bir devletin kurulmasına karar veriyorlar. Diyorlar ki Kıbrıs bağımsız olsun. Güzel. Bunu da İngiltere'ye götürüyorlar arkadaşlar. 1960'da İngiltere, Türkiye, Yunanistan arasında Londra Antlaşması imzalanıyor ve bu antlaşmayla Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. O zaman Kıbrıs Cumhuriyeti ne ile kuruluyor? Londra Antlaşması ile 1960. Peki Kıbrıs Cumhuriyeti'ne giden yolu açan antlaşma Zürih Antlaşması. Bu da Türkiye ile Yunanistan arasında imzalanıyor. Ve böylece Yunanistan'ın Enosis fikri ne Enosis fikri ne de Türkiye'nin Taksim fikri kabul edilmiş oluyor. Arkadaşlar ne oluyor sonuçta? 3 devletin ortak kararıyla bağımsız bir Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Biraz mola.